Evet arkadaşlar, Use Naturel ile daha önceki çekimde karşıladım. Arkadaşlar dünyanın en iyi saç losyonu Use Naturel desek de bir kere de itiraf ediyoruz. Daha önce de zaten çekimde de var. Yıllar önce de videolarda aslında saçla ilgili kesin dört dörtlük saç çıkaran kesin bir ürün bir kere yok. O yalan. Ama nedir? Biz Use Naturel olarak, Use Naturel olarak daha önceki on yıl önceki videolarımız da var. Saçımızı kazıtarak ürün e, saçın çıkmasıyla ilgili çekimler de yaptık. Bir de ben uzmanım. Zaten tüy uzmanı derken daha önceki bu alanda da e, kuaför arkadaşımız bir çeker misin kendi aynadan? Daha önceki arkadaşımızla da hatta tüy dökücüyle ilgili, tüy yok ediciyle ilgili de çalışmalar yaptık. Yani malumunuz Abdullah Kızılay tüy uzmanı olarak kendimizi diyebiliriz bir nevi. Şimdi yıllardır tüyle ilgili hem tüy çıkarmada, tüy yok etmede çalışma yaptığımız için arkadaşlar saç losyonu da yani bir nevi piyasada o çam esası falan yalan ürünlerle milleti dolandırdı da biz yalan atmadan bir nevi dünyanın en iyi saç losyonu sizlere tanıtıyoruz. Ama ve lakin bu ürün yüzde yüz doğal, yüzde yüz yan etkisiz. Bak çayımızı da bırakıyoruz. Tuhafınıza gitmesin arkadaşlar. İçinde ne olduğunu biliyoruz. yüzde yüz doğal, yüzde yüz halal, yüzde yüz yan etkisiz. Ve lakin yüzde yüz
Efendim Kemal.
her kişinin saçında saç çıkaracak diye bir iddiamız da olamaz. Özellikle sağ ve sol şakaklarda kesin e, en e, az çıkma oranı olan bölgelerdir.
E, ne, ne, ne yapalım şimdi? Ben boşta mı kaldım yani?
E sonuçta arkadaşlar saçla ilgili yani bir nevi Use Naturel piyasanın en iyisi niye diyoruz arkadaşlar?
Vallahi ben se- senin yanına beraber şey yapalım, başka bir şeyler e, bir şeyler yapacağız ha sana.
Yani gerçekten arkadaşlar üst tarafta da çıkarma oranı daha fazla.
Sen sizin oraya geleyim ben de.
Şimdi ben saçımı daha önce, daha önceki videoda söyledim. Hani bir laf var, kelin ilacı olsa e, kel kullanırdı. Daha önceki videolarda arkadaşlar ben e, malumunuz e, tüy dökücü ve piyasanın en iyi tüy yok edicisi, a-naturel çıkaran birisi olarak farklı bir denemede ben bir nevi kimyasal karışımla Use Naturel'in en aşırı e, seyrek saçta bile saç çıkarma diye bir çalışma yaparken olan saçtan saç, saç derim yandı.
Kendi başına
Yani bir deneme yaparken yan etkisiyle saçım maalesef gitti. Yani sonuçta tekrar kurtarmaya çalışıyoruz. Az da olsa zaten e, tüy yok edici, tüy dökücü çalışması dışında tüyle ilgili, çıkarmayla ilgili saçımızı kazıttım. İki defa kazıttım. Bugün on dokuz Kasım iki bin on beş. Bir nevi Use Naturel'in e, kesinlikle saçı hızlı çıkardığına zaten inanıyoruz. Kesin her bölgede saç çıkarmasa da zaten videoda yakın çekimle çekiyoruz. E, çekmeye de devam edeceğiz günlük çekimlerle. Bir nevi saç sorunu olan arkadaşlarımızın kesinlikle yüzde yüz de kesin sonuç e, hani verecek garantisi vermesek de yüzde yüz dünya piyasasının en iyi saç losyonu diyebiliyoruz. Saç rengini yüzde yüz koruyor. Saçı e, dökülmesini yüzde yüz saç dökülmesini önlüyor. Saç tellerini efendim gürleştiriyor, kalınlaştırıyor. Saçı erken uzamasını sağlıyor. O kesin. Saç çıkarmada arkadaşlar yüzde yüz olmasa dünya piyasası en iyisi diyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar malumunuz özellikle biz bu ürünü kuaför bank olarak Türkiye genelinde biz bunu bir nevi Türkiye genelinde biz kuaför malzemesi en ucuz fiyata biz verirken arkadaşlar aslında kuaförlerimizi kandırıyoruz bu ürünle. Şimdi her kuaförümüze bu ürünü verme şansımız da yok.
Bu kendi ürünümüzü bir nevi kuaföre tanışması için doksan dokuz T L'lik ürün alınca hediye ediyoruz. Yani normal fiyatı bunun yüz yirmi T L'lik Usta Naturel'i biz hediye veriyoruz. Ürünle tanışsın. Daha sonra tabii zaten geri dönüşüm olacak diye veriyoruz. Bir de arkadaşlar biz e, kuaför sanatları olarak, kozmetik bank, kuaför bank olarak da biz ürün analizi yapıyoruz. Yaklaşır mısın? Az önce kuaför arkadaşımızla şimdi malumuz e, jilet, bir yeni jiletin tanıtımı da yaptık. Jilet de tabii dört dörtlük çıkmadı. Şu jilet var mesela, bir nevi keşke ismi fazla yayınlamam aslında, şey olmasın. Permaşap Rus malı arkadaşlar, gerçekten yani takdir ediyoruz. Jileti dört dörtlük. Bu jilet nasıldı? Bunu bir anlatır mısın?
Normal. İyi. İyi denilecek kadar iyi.
Hı. Biz mesela arkadaşlar ürün tanıtımı mesela bir şampuan, mesela on bir şampuanın analizi araştırmasını yaptık. O şampuan beş kiloluk iyi çıktı. Ondan sonra arkadaşlar mesela malumunuz erkek kuaförler iyi bilir. Arko sabun e, vazgeçilemez bir sabundur. Bu sabunu mesela örnek biz bu e, bu, bu, bu sabunu size ne yaptık?
Ne var?
Hediye ettik.
Aynen ücretsiz.
Ücretsiz verdik, sunduk. Az önce tıraş oldum. Gerçekten bu Morio Arko sabunun yerini aldı yani açıkçası bu test etti. Ama bu jilet açıkçası bu tanıttığımız jilet e, permaşapın yerini maalesef alamıyor. Biz de doğruya doğru arkadaşlar. Şimdi biz ürün araştırma analiz ederken yalan atma lüksümüz yok. Saç ürünün eski mesela hani videolarımız var. Çekimlerimiz var. Bazı arkadaşlar bu adam keldir, nasıl ürün tanıtıyor arkadaşlar, bize doğruya doğru. Az önce zaten o ürünü de içtik, içmeye devam ediyoruz. Saç sorunu olan arkadaşlar bu ürünü almasını diyoruz. Çeken kardeşimiz de e, gülüyor. Biz zaten Kuaför Bank'la Türkiye genelinde biz ürünü bir nevi hediye olarak da versek de ürünün fiyatı yüz yirmi T L. Tanıtım için biz fiyatı size uygun fiyata veriyoruz arkadaşlar. Efendim kozmetik bank nokta com. Ayrıca efendim kuaför sanatkarının adresi olarak Kuaför Bank'la da biz Türkiye genelinde kuaför malzemesiyle birlikte biz size Usta Naturel'i en uygun fiyata veriyoruz. Malumunuz fiyatlar çok fiyatlar arkadaşlar. Kuaförlerin çok kullandığı fiyatlardır bunlar. Biz bunu sadece efendim kuaför sanatlara veriyoruz. Real kuaförlere tek veriyoruz. Biz bunu rastgele her gelene vermiyoruz arkadaşlar. Burada zaten belirtmişiz. Kuaför bank fiyatlarımız kuaförler için geçerlidir. Bunun yanında arkadaşlar dünyanın en iyi ürünleri a-naturel tüy yok edici, Usta Naturel saç losyonu, Lamos SİVİLCE sunuyoruz. Burada arkadaşlar bir itirafta bulunalım. Bazı kuaför arkadaşlar burada olduğu gibi bak hemen kağıdı kaldırmışlar arkadaşımız. O da haklı. Şimdi özellikle bayan kuaförlerimiz bu a-naturel tüy <laughs> yok edici mesela kullandırmıyorlar. Yani şimdi ağda sonrası kullanıyor, tüyler yok oluyor diye tabii bir nevi e, tüy de tamamen kökten eğer biterse ağda kullanılmaz diye bazı kuaför bayan, özellikle bayan kuaför arkadaşlarımız da sevmiyorlar a-naturel tüy yok edici. Biz yine bunu tavsiye ediyoruz. Tüy yok etmede a-naturel tüy yok edici. Fotoğrafı burada arkadaşımız da tabii etiketini kaldırmış. Tabii Usta Naturel ise saç çıkarmada ise arkadaşlar piyasanın en iyisi diyoruz. İyice araştırın. Paranızı çöpe atacak kadar enayi olmayın diyoruz arkadaşlar. Usta Naturel'e tanışın.
Biz size şu spreyi tanıtım için e, tanıtım fiyatına veriyoruz. Normalde fiyatı yüz yirmi T L'dir. Biz e, kuaförlerimize ürün alırken hediye veriyoruz da bunun fiyatı direkt demeyelim şimdi kabul ama uygun fiyata veririz, merak etmeyin. Şimdi bu video yıllarca kalacak, geçmişi kalacak. E, gelecekte bu video kayıtı kalacağı için fiyat vermiyoruz. Saç sorunu olan arkadaşlarımız yüzde yüz kesin saç e, çıkaracak diye bir iddiamız olmasa da yüzde yüz dünyanın en iyi saç çıkaran losyonu Usa Naturel'i sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bugün on dokuz Kasım iki bin on beş saygılarımızı sunuyoruz. Abdullah Kızılay olarak karşınızda olduk. Arkadaşlar kullanışı da çok kolay, çok pratik arkadaşlar. Usa Naturel'i genelde e, hani saçı e, olanlar da kullanır. Şimdi seyrek olanlar biraz e, efendim masaj yaparak sürse daha iyi olur. Ama arkadaşlar asıl e, saçı olanlar da bir nevi bu ürünün bir özelliği daha var. yüzde yüz doğal olduğu için bir nevi wax'tır, saç spreyidir, jöledir. Onlar yerine bu ürün rahatlıkla günlük bakımda da kullanılabilir. Çünkü ürün gerçekten saçı hem şekillendiriyor hem saçın e, dolgun görünmesini sağlıyor. Saçı parlatıyor arkadaşlar. İlk etapta belki e, hafif bir bitkisel bir koku olsa da kesinlikle saçta da bir, bir koku falan kalmıyor arkadaşlar. Usa Naturel'i size tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Sizlere sıfır beş otuz e, üç yüz kırk iki altmış iki sıfır beş WhatsApp'la yedi yirmi dört hizmetteyiz arkadaşlar. Saygılar.